Karşımızda Işıl Yıldırım olacak. Işıl merhaba.
Merhabalar, iyi haftalar.
Teşekkür ediyoruz. Size de iyi haftalar. 2.65-70'ler gördük bugün dolar TL'de. Zirve seviyeyi bir kez daha yeniledik. Euro dolarda 1.0520'lere kadar gevşedik. Oradan bir geri dönüş var ama nereye doğru gidiyoruz doların kuvvetlenmesinde?
Evet, özellikle geçtiğimiz hafta FED FOMC toplantı tutanaklarının açıklamasından sonra FED başkanlarının yaptığı açıklamalarla birlikte dolar endeksinde bir güçlenme gördük. Bugün de bu güçlenmenin devam ettiğini görüyoruz ve dolar TL'de bir rekor denemesini test ettiğini görmekteyiz. Özellikle gelişmekte olan para birimleri değer kaybediyor fakat içeride de olan siyasi riskler, Güneydoğu'dan gelen çatışma haberleri TL üzerindeki riskleri artırmış durumda. Dolayısıyla dolar TL'deki yukarı yönlü hareketlerin daha da hızlandırdığını görmekteyiz. Fakat bu hareketin 2.65-50 seviyelerinde hızını kestiğini görüyoruz. Dolayısıyla aşağı yönlü dönüşlerde 2.63-2.62 kademeleri bizim için önemli. Yukarıda ise 2.65 üzerinde tutulması durumunda 2.66'lara doğru, 2.66 ve 2.68'lere doğru bir yükseliş bekleyebiliriz. Euro dolar paritesine bakacak olursak orada da dolar endeksindeki yükselişin Euro dolar paritesi üzerindeki baskısını sürdürdüğünü, 1.052 seviyelerine kadar bir baskılandığını, paritenin baskılandığını görmekteyiz. Şu an için baktığımızda 1.06'ya doğru bir yukarı yönlü atak peşinde ve dolayısıyla 1.06 seviyesinde Euro dolar paritesinin hız kesmesini, yukarı yönlü atakların hız kesmesini beklemekteyiz. Bugünlük periyotta bakacak olursak 1.05-1.06 aralığında çift yönlü hareketin devam etmesini bekliyoruz. Özellikle önümüzdeki günlerde ABD'den gelecek önemli makro veriler parite açısından yön belirleyici olacaktır. Özellikle yarınki perakende satışlar verisi, Cuma günkü açıklanacak ABD'den Mart tüketici enflasyonu verisi ve diğer taraftan da Yunanistan'da gelişmelerle parite yön bulmayı sürdürecektir.
Işıl Yıldırım, çok teşekkür ediyoruz size de. NoorCM'den son gelişmeleri ve yorumları aldık. Akıllı parayı bitiriyoruz böylelikle. Kısa bir aramız var, sonrasında.